Kamerayı aç kamerayı.
Tamam, ne oldu?
Ev sahibi arıyor. Açtın mı kamerayı?
Açtım, açtım.
Çalıştır. Alo.
Ne yapıyorsun Cemalettin?
Otururuz hacı dayı, sen ne yapan?
İyiyim elhamdülillah. Şükürler olsun be.
Allah'ım iyilik versin dayı.
Cümlemize inşallah. Cemalettin.
Efendim abi.
Şimdi nasip olursa yılbaşı geliyor. Bizim kira işini konuşmak için ben seni rahatsız ettim akşam bu saatte ama kusura bakma. Bak yatsı namazına da gideceğim nasip olursa az sonra. Ondan evvel bir konuşayım dedim.
Dayı %25 yapacağım ben 2,5 milyarın üstüne.
Olmaz Cemalettin, ben 12 bin lira olarak düşünüyorum senin evin kirasını.
Dayı her sene %25 arttırıyoruz. Asgarı ücret 11,5 zaten gitti falan yok ki vallahi kurban olduğum.
Vallahi ben 25'i 50'yi bilmem Cemalettin. 12 bin lira verirsen verirsin. Vermezsen benim evimi boşalt güzel kardeşim.
Dayı elini vicdanına koy. Vallahi kömür alamadım bak.
Vallahi benim elim vicdanımda değil cebimde Cemalettin, kusura bakma. Ben cüzdanıma bakıyorum vicdanım aklıma geldiği zaman.
Hacı dayı her şeyi para mı kurban olduğum ya?
Ya kardeşim benim dinim imanım para. Sen daha beni tanıyamadın mı?
Dayı ben nasıl taşınayım şimdi kurban olduğum, taşınma parası bir sürü para.
Vallahi ben bilemem. Benim evimi boşalt o zaman. Ya 12 bin lira kira verirsin ya evimi boşaltırsın.
Tamam dayı.
Heh, yarın sabah hazırlığını yap. Pılını pırıltını topla, benim evimi terk et. Yok 12 bin lira veririm diyorsan otur güzel kardeşim. Bak 8 senedir oturuyorsun. Bir 8 sene daha oturabilirsin. Sıkıntı yok yani.
Tamam dayı biz bir düşünelim.
Tamam tamam Cemalettin, düşün.
Belanızı versin var ya. Ulan dininiz imanınız para olmuş lan. Dininiz imanınız para olmuş lan. Yazıklar olsun.